Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yeni çekilişle beraberim. Evet arkadaşlar, burada hesabı görelim. Efsanesi yok, yara bandı şöyle yara bandısı var, ikisi de var. Burada aksesuarlar burada. 21 tane karakteri var, Tarası var, Bibisi var, Max'i var. 5500 kupada bir hesap. Bu hesabı sizlerden birine vereceğim. Bunu 50 abone açıklayacağım. 50 abone olursak bunu açıklayacağım. Aşağıda katılmak için şartlar yazıyor. Şartları aşağı yazın. Şartları aşağı yazdım. Siz de oradan onları yapıp çekilişe katılmış oluyorsunuz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu arada aboneliklerinizi gizli tutmayın. Aboneliklerinizi açık tutun ki ben de sizi görebileyim. Ve aşağıdaki linklerdeki kanallara da tıklayıp oradaki kanalların videolarına like atmanız lazım. Hadi görüşürüz.